Merhaba arkadaşlar, 2 Oyuncu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Emre ile birlikte 700 TL alınabilecek en iyi sistemi sizler için topladık. Emre hoş geldin videoya.
Hoş bulduk Eray.
Şimdi arkadaşlar ilk parçamızdan başlayalım. İlk parçamız arkadaşlar toplam bilgisayar.net'ten topladık. Seagate Refurbished 160 GB'lık 3.5'lik bir SATA hard diskini görüyorsunuz şu an ekranda. 71 TL bir fiyatı var. Bence çok iyi bir fiyat. İkinci parçamız arkadaşlar kasamız. Sadece hard diski toplam bilgisayardan satın aldık. Diğer tüm parçaları vatandan aldık. İkinci parçamız arkadaşlar kasamız Cooler Master'ın CMP 350 wattlık Mid ATX siyah kasasını görüyorsunuz. Kasanın fiyatı 72 TL, bence çok güzel bir kasa. Kendi güç kaynağı da içinde var zaten. Ekstra bir güç kaynağı almanıza gerek yok. Üçüncü parçamız arkadaşlar RAM'imiz Kingston'un 4 GB'lık Value RAM'ini görüyorsunuz şu an DDR3 destekli CL11 RAM ve 1600 ms hızına sahip bir RAM. Fiyatı 112 TL, bence çok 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 ucuz bir fiyatı var. Dördüncü parçamız arkadaşlar anakartımız. Anakartta kaliteli güzel bir markanın anakartını kullanmak istedik ve MSI'nin anakartını kullandık bu sistem için. MSI A68 HM anakartını görüyorsunuz şu an ekranda. Şöyle diğer resimleri göstereyim size. DDR3 destekli 2133 ms hızına sahip FM2 Plus bir anakartımız. Şimdi 5. parçamızda arkadaşlar işlemcimiz. İşlemcide Intel Core i3 işlemci kullanabildik veya Intel G4560 bir işlemci veya Pentium işlemci kullanabilirdik ama onlar biraz daha pahalı olduğu için AMD'nin A6 6400K işlemcisini kullandık. Biraz eski bir işlemci olabilir ama gerçekten çok iyi ve güçlü bir işlemci. 3.9 GHz'e sahip 65 wattlık bir işlemci. Son parçamız arkadaşlar ekran kartımız MSI R5 231 GB DDR3 destekli 64 bitlik AMD Radeon DirectX 11 ekran kartını şu an görüyorsunuz. Bayağı güzel bir ekran kartı. Fiyatı da şu an 127 TL. Video bitti arkadaşlar. Emre, demek istediğin bir şey var mı?
Arkadaşlar hala abone olmadıysanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Aynen. Bir dahaki videomuzda arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.